Nerede benim T-Rex'im? Bana T-Rex'i getirin oğlum. Kafes dövüşü yapacağım T-Rex'le. Give me Thanos der gibi, Thor gibi kardeşim. Ben de diyorum ki Give me T... Give me ne geri? Give me T... Rest. Alayına rest ulan.
Bana Denos'u ver.
Rest. Restine rest ulan.
Gönderemedim. Sizin yapacağınız oyunun anasını... Şu iki dakika kaybettim. Keyifler nasıl paşacıklar? Paşam, paşam yemeğin orada değil. Nereye gidiyorsun? Niye ormana giriyorsun? Allah'ın cezası köpek. Allah'ın cezası. Sana niye tıklayamıyorum oğlum? Oyun bozuk. Oyunu bozduk. I feel lonely. Up until fast funny funny tony. Afiyet olsun kardeşim. Yarısın kardeşim, yarısın. Afiyet olsun. Artık buraya da gelin kanka. Neyse şu gözlem şeyini deneyelim. Direkt ortaya mı konuyor? Aa yok. Oh my God. Oh my God. Ne işe yarıyor? Ne saçma lan. Niye bu kadar alanı gösteriyor? Hiç uğraşamayacağım valla. Şu arabaları saldırmayın, ağzınıza sıçmayayım sizin. Kanka şunun ayarlarına bir gelsene. Şunu yüz yetmiş beş yapsana.
The park tour is waiting to immerse you in a world of dinosaurs.
Anti-clockwise ne ya? He, saat yönü saat yönü tersine. Oha, böyle yapabiliyor muyum? Vay anasının avradı. Nerede be? Babalar sözünü tutar. Give me T-Rex. Evet, bunu zaten yapmıştık. Ama bir daha yapacağım. Give me T-Rex bitches'ler. Paşa Hazretleri bugün nasıldır? Ver bana. Bam bam bam. Beşi, üçü birden çalışıyor. Çalışıyoruz. Keyfimize bakıyoruz bebeğim.
I feel lonely. I put the some funny funny down. Agresif olmasın. İyi ki agresif olmasın dedim. Allah'ın cezası ya. İyi ki agresif olmasın dedim. İyi ki. Hepsi agresif. Am sikerler. İnadım inata bak. Hadi. Ne yapacaksın? İnadım inat. Gel. Bir daha gel. Bir daha gel lan V S'ye. Çocuğu gel. Sende inat varsa bende de inat var. Gel. Come V S. Yalnız hayatınızda daha güzel bir fark gördüyseniz ben bir şey bilmiyorum. Ne dedim? İnadım inat demedim mi? Bir tane yumurta olsa bile ben o yumurtayı çıkarırım demedim mi? Demedim. Şu an diyorum ama. Çıkarırım çünkü. Benim inatlaşmayacak oğlum. İnatlaşmayacak benim. Ağzına sıçarım yoksa. Tak. Gel şuraya. Kaç istiyorsun? Al şimdi siktir git. Fosil araştır. Ver paramı. Oha sekiz ne lan? Hayvan. Bak mesela çok saçma. Neyse. Bunu koy. Filip'le dinlenmeye gönder. Dinlen lan Filip abi. I feel lonely. Abi sizin yalnız olmanıza dayanamadım. Bir tane daha çıkardım var ya full sizin için de. Siz nereye gidiyorsunuz abi? Arka arkaya sik neyse. Neyse o espriyi yap. Neyse o, şey, o, o, o bir tık sert kaçar. I feel lonely. I put in a funny tari. Hop. Geldi. Or Modify Genome. Ha, intolerant'i bak bana yaptırtmazsan ağzına sıçarım dedim. Tolerant'i de ekledim. Bu ne? Antisocial. Antisosyal olsun oğlum, ne olacak? Antisosyal olunca ne oluyor? Hiçbir bok yapamaz. Bam! Dayanıklılık ekledik. Uzun yaşam ekleyemiyormuşuz. Derisini de değiştirebiliyor muyum? Değiştiremiyorum. Allah'ın cezası bir bok yaptırtmıyor bana. Bir bok yaptırtmıyor.
Ben T-Rex'e alan hazırlayacağım. Şimdi paşamız büyük alan ister. O zaman ben bunu büyük alan yapayım aga. Çünkü paşa. Paşa büyük alan ister. Değil mi? Paşa sonuçta şatoda yaşayacak. Olur. Neyse pardon. Bir tık sinirlendirdi beni kendileri de, kusura bakmayın. Şuradan suyu da alak. Yani böyle salakça bir tane dizayn yapacağım orospu çocuğuna. Allah'ın cezası köpeğe. Nefret ettirdi ya. Ama T-Rex'i severim he. Yanlış anlaşılma olmasın. T-Rex yani sonuçta dinozorların kralı tarzı bir şey. Benim için Giganotosaurus veya Spinosaurus'tur da neyse. Öyle görülüyor diyelim. Öyle demeyelim de öyle görüldüğü için. Bam. Tamamdır. Sen şunu via blaze yap.
Heading to collect the asset.
Götür şuraya. Şunu deneyeceğiz. Abi yani şu kapıyı silebilir miyim?
Assets in the air.
Direkt fence ekle o zaman şuraya.
Asset has been delivered.
Çünkü bak. Gerçi şimdi bir dakika, şu an düşündüm de. Düşünmedim, boşver. Koy şuraya. Yol ekle. Tamam. Bir tane şundan ekle. Her yere eklediğimiz gibi. Tamam. Yemeğini falan burada yiyecek orospu çocuğu. Sinirlendirmesin. Ranger Team. At task. Gel şuraya sıçmıyor. Şunu tamir et. Başka tamir edecek bir şey var mı? Yok. Şşş. Sağlık mühendisi müdürüm. Sağlık mühendisi mi? Ne? Nasıl sağlık mühendisi diyebilirim lan? Gittim sağlık mühendisi dedim kanka. Evet. Böyle de malım. Sağlık mühendisi. Tamam abi. Eyvallah. Sen doğru söylüyorsundur. Sağlık mühendisidir o. Tek bundan bir tane koyacaksın ya. Paşalar nasılız? Ha, akıyor muyuz gecelere? Akıyoruz gecelere. Aferin.
Evet, şimdi geldik zurnanın zart dediği yere. Bak bak bak. Geliyorsun T-Rex'e. Modify genomunu zaten yaptık. Geliyorsun buraya. Kaç tane istiyor bu? on beş mi? Tak tak tak. Başlıyorsun yapmaya. Allah'ın cezasını yapmaya başlıyoruz, Allah'ın cezası köpeği. Şerefsiz ya. Bizim harbi beş yıldız az kalmış lan. üç buçuktayız şu an. dört olmak üzereyiz. beşe de gideriz. Zaten T-Rex bir buçuk getirir herhalde. O kadar övdüler. Abi niye ormana gidiyorsunuz ya? Bak yemeğiniz şuradan. Şurada yemeğiniz var. Ben buraya da biraz orman ekleyeceğim. Bunlar kesin ormandan dolayı burada. Heh, alın ormanınızı sildim şerefsizler. Şimdi ne yapacaksınız lan? Ha? Ha? Siktir olup oraya gideceksiniz. <laughs> Ben niye bu kadar sinirliyim ya? Bu ne? Antisosyal diyor. Geleceksin. Bam. Uyuyan T-Rex. <laughs> Uyuyan T-Rex olur abi. Uyuyan T-Rex çıkardık. Bam. Ve babam. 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 Dinlen. Dinlen. T-Rex'imiz geliyor. Babalar sözünü tutar. Şu suyu da sikeyim. Ağzına sıçtım şimdi, bekle. Geliyorsun. Şuraya. Şunun suyunu ekliyorsun. Elektrik gitti bir yerde. Nerede gitti elektrik? Burada gitti elektrik. Gitti geldi, gitti geldi. Sıkıntı yok. Hah, hah, hah. Şeyden dolayıymış. Yani anlık bir sövüş geliyordu orada. Şuraya bir yaşam alanında kurak mı? Hazır elimizdeymişken. Ne bu? Nasıl ulaşamıyorsunuz oğlum? Kapınız yok mu? He? Sıçmayayım ağzınızı. Sinirlendiriyorlar adamı ya. Pardon arkadaşlar. Sinirlendim. Ağzına sıç. Benim an, anlık değişimler yalnız. Oyun psikolojimi harbi bozdu. Psikoloji G G. Şu an bakın ben buraya resmen koymuş. Sıkıntı yok o zaman.
Geliyor gönlümün efendisi şerefsiz. yüzde altı. Forest yüzde yirmi yedi istiyor aslında. Open Space yüzde elli dört ne demek ya? Neye göre? Sand istiyor bu arada. Onu gördüm. yüzde on dört sand.
En route to collect the asset.
yüzde on dört sand istiyor. Al sana yüzde on dört. Sabotaj mı? Şerefsiz. Sabotaj, sabotaj yaptılar lan.
It's the gates.
Köpek.
All the gates are open.
Do something! Quickly!
This is bad. The dinosaurs have access to the entire park and to the guests.
Benim yüzümden oyunu durdurdu.
Is this a malfunction? A problem somewhere in your security code?
We're trying to get as much information as possible.
I don't understand all those damn lines and numbers, and programmers don't get me started.
It appears to be sabotage, perhaps an inside attack. We need to get the guests to the emergency shelters.
Yes, uh, of course.
Our first priority is to get the animals back to the enclosures.
It should be the safety of our guests by opening up our emergency shelters.
With one, we get the other. Agreed?
All right.
I agree.
Then see to it. Don't let our dream, my dream, be lost to history. Save the dinosaurs, save the guests, and save Jurassic Park.
Oğlum birkaç saniye çıkmayın lan.
Asset transported.
Raptorlar nerede lan? Ha ha, altıma sıçtım. Direkt siktir olup gittiler zannettim. Sövecektim ağızlarına. Tamam, hala kaçan yok. Hala kaçan yok. Sıkıntı yok. Kaçan yoksa sıkıntı da yok demektir. Tamam tamam. Hala sıkıntı yok. Kaçan yoksa sıkıntı da yok demektir dediğim gibi. Kaçan yoksa sıkıntı da yok demektir. Tamam abi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. İşte bu. Çözdük işi, bu kadar ya.
Kaçan yoksa sıkıntı da yok abi. Kimse kaçmadı. Gayet mutluyuz. Keyfimiz yerinde.
Well, even with a few minor setbacks, Jurassic Park is thriving.
Kadar ya.
This is in spite of the fact that there are those who would wish to see us fail.
Or take our dinosaurs and our science for their own.
Bir şey diyeceğim. Bu adam mutlu mu? Bu adamı getirmek için o kadar uğraştım.
What people experience at Jurassic Park is beyond calculation.
Ne? Open space eksik yani açacağız.
Of that there can be no doubt.
Tamam. Sand.
Still, I think we can go higher and exceed our own expectations.
Şuralara gitmemiş ama ben yine de biraz sand ekleyeyim. Piç. Bizi uğraştırır.
We'll get the numbers up in attendance. More guests should improve our ratings.
Al sana sand. Kod.
Yes, as will a higher species count.
Ya daha ne istiyorsun?
Together, we've brought dinosaurs into this world.
beşe mi? Benim reytingim niye düştü? Bu reytingim niye düştü?
Now, let's bring the world to the dinosaurs.
Sıçarım ha. Dinosaur sen de bir sus ya. Adventure yüzde dokuz mu? Niye o kadar lan Adventure? Genel. Ben niye ratingin bu kadar düşük olduğunu anlayamadım. Number of guests in the park. Ye- Ne? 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 Dalga mı geçiyorsun oğlum? Sıçarım ha ben bu oyunun ağzına. Harbi kaşınıyor bu oyun. Aa, gerizekalı bak. Tamam bekle. Nerede o? Bu. Park tur. Evet, buraya park tur ekleyeceğim. Tam olarak buraya park tur ekliyorum. Paşa gönlüm öyle istedi. Şu an tam olarak bunu istedi paşa gönlüm. Çünkü neden olmasın? Benim mouse'um bozuluyor, anlamıyorum ki, tıklayamıyorum. Bunda problem var. Yapılmadığı için çok mantıklı. Teşekkür ederim. Gel.
Bunlar saldıracak gibi ama yanlış yerden soktum bir de am. Abi amına koyacağım. <clears throat> Kimse görmedi. Evet, hayatımıza devam edebiliriz. Bir şey diyeceğim, ben bu böyle dolaştırdım da nereden bağlayacağımı hiç bilmiyorum. Yarrağı yedim galiba. Bir tık yanlış bir matematiksel hesaplamalar yaptım. Bir tık ama çok değil. Şimdi ben bunları yaptım ya. Bak geldi geldi. Bak gayet güzel dolaşıyor. Şuradan döndürebilir miyim? Bir dakika, aklıma fikir geldi. Bekle. Şöyle bir dönüş yapsam. Gelsem.
Bir dakika. Evet, ilk önce fence koymam lazım. Ha? Ha? Yaptım abi. Ben bunu buraya nasıl bağladığımı var ya. Biliyorsam beni burada yatırın. Tamam mı? O kadar da netim.
Ben bunu bir şekilde yaptım. Helal olsun bana ya.
Señoras y señores.
Başlayacağım şimdi senyorine. Ben burada götümü yırtmışım. Ratingimiz artsın diye. Hani diyor ki sen boş boş konuşuyor. Sen T-Rex'in oradan geçiyorlar bu arada. T-Rex bunların ağzına sıçmasın. Nerede bunlar? O alfa bu olmuş bu arada. Alfa nasılsın alfa? Afiyet olsun kral. Şimdi dinozor mu eklemem lazım illa ya? Dinozor species. İki tane daha dinozora ihtiyacım var. Bakak. Bu hangisi lan Supreme üç yüz? Apatosaurus olabilir aslında. Dryosaurus da var. Bölmüş. Siktirip gidelim için teşekkür ederim. Altıma sıçtım abi. Neyse bu bölümün de sonuna geldik. Bitiremedik. Evet, yüzde seksen olan bu bölümü hala bitiremedik. Maalesef. Üçüncü, dördüncü videoda görüşmek üzere. Ben bunları arda arda çekiyorum. <laughs>